Evet, meşhur tostçu Necmi Baba'da malzemenin bolluğu. Necmi abi, senin tostun en önemli kısmı malzemenin bolluğu değil mi? Bir de malzemenin kalitesi herhalde.
Tabii ki.
Sucuğun lezzeti iyi mi diyorsun?
Kendi var.
Kendi imalatın, tamam.
Benim kullandığım malzeme kimse kullanamaz. Buna emin.
Kaç yıldır yapıyorsun abi bu işi?
46 sene. Bursa 38 sene.
46 senedir.
Bursa 38 sene.
Maşallah.
Yoruldum artık, yoruldum. Ekmek almıyor şimdi. Malzeme ekmek almıyor.
Evet.
İlk defa mı yiyorsunuz siz?
Yok, daha önce yedik biz. Daha önce yiyip beğendiğimiz için geldik zaten.
Pastırmalı var, kavurmalı var, hepsi var. Ne istiyorsunuz?
Aslında pastırmalı, kavurmalı
Bugün
yaptıracaktım sana ama abartı olmasın diye yani. Biz normalini görelim işte. Normali bu. Hani ekstra malzemeli olanlar artık.
benim dükkan olduğu zaman da 16 çeşit bir şeyim vardı. Tostum. 16 çeşit.
Evet.
Elmalı kaşarlı, muzlu kaşarlı, kuru kahveli kaşarlı vardı var.
Selam sonra bir Bursa'ya dedi abi. Orada bizim 16 inşaata bir yeni 10 kat bir tabela yapmıştık. Şimdi ondan 3 tane lazım da. Ona bakın cevap verir misin müsait olduğunda?
Bunu ben geçelim.
Göstereceğim abi.
Ben geçelim.
Kaydetti abi, kaydetti. Sen istersen ara sor. Tamam, hadi bekliyorum.
Ver bakayım.
Abi. O tostun içine bakalım. Buyurun Ahmet Bey. Evet. Bakayım Necmi Baba.
Buyurun. Dökülecek.
Evet. Tost bu. Yani Necmi meşhur tostçu Necmi Baba'nın tostu bu. Necmi Baba nerede? Vişne Caddesi'nin üst tarafında.
Anadolu Camii yerinde.
Ne camii yanı abi?
Anadolu.
Anadolu Camii yanı. Sarı Camii'ye de yakın bir yönüyle yani.
Evet. Bütün içinde böyle.
Tamam abi, onu da ben alayım.
Buyurun. Benim abi.
Hayır, tutamıyorum abi. Heh. Tamam. Şimdi bunu yiyeceğiz inşallah.